Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bu videoda TclProDateEdit nesnesini inceleyeceğiz. TclProDateEdit tıklandığında tarih seçmenizi sağlayan düzenlenebilir bir metin kutusudur. Bu örnekte bir DateEdit nesnesi ve tıklandığında seçilen tarihi gösteren bir buton ekleyeceğiz. TclProDateEdit nesnesini kullanabilmek için bir forma ihtiyacımız var. İlk olarak MyForm adında bir form tanımlayarak formu oluşturuyoruz. Daha sonra TestDate adında bir TclProDateEdit nesnesi tanımlıyoruz. Form üzerine ekleyeceğimiz bileşenin özelliklerini ayarlamak için setTestDate adında bir prosedür oluşturuyoruz. Prosedürün kod bloğu içerisinde DateEdit'i form üzerine eklemek için addNewProDateEdit metodunu kullanıyoruz. İlk parametre olarak formun adını, ikinci parametre olarak DateEdit'in adını yazıyoruz. Eklediğimiz DateEdit'in özelliklerini belirlemek için C L component nokta setup component metodunu kullanıyoruz. Bu metot iki parametre alıyor. İlk parametrede özelliklerini tanımlayacağımız nesnenin adını yazıyoruz. İkinci parametre ise JSON formatındaki özellik parametrelerini belirtmemizi sağlıyor. Hizalamak için align özelliğini center olarak, margin top değerini yirmi, margin bottom değerini ise on olarak ayarlıyoruz. Boyutları belirlemek için width değerini yüz yirmi, height değerini kırk olarak belirliyoruz. Kenar yuvarlaması için round height ve round width değerlerini sırasıyla on olarak ayarlıyoruz. Kenarlık rengini belirlemek için border color özelliğine paletten renk kodu seçiyoruz. Kenarlık genişliğini belirlemek için border width değerini iki olarak belirliyoruz. Arka plan rengi için ise tekrar paletten renk seçimi yapıyoruz. Yazı boyutunu büyütmek için text size değerine on sekiz veriyoruz. Yazıyı ortalamak için text vertical align ve text horizontal align değerlerini center yapıyoruz. Mesaj kutusunda testDate değişkeninin tarih değerini görebileceğimiz ProDateEdit ShowStr adında bir prosedür oluşturuyoruz. Prosedürün kod bloğunun içerisinde showMessage testDate nokta dateStr yazıyoruz. Böylece tarih değerlerini görebileceğiz. Ve oluşturduğumuz showMessage'ı tetikleyecek bir butona ihtiyacımız var. Bunun için öncelikle test buton adında bir T C L button nesnesi tanımlıyoruz.
Ana kod bloğu içerisinde setTestDate prosedürünü çağırıyoruz. Daha sonra butonu form üzerine eklemek için addNewButton metodunu kullanıyoruz. İlk parametre olarak formun adını, ikinci parametre olarak butonun adını yazıyoruz. Üçüncü parametre olarak ise buton üzerinde yazacak metni tanımlıyoruz. Click yazısının fontunu değiştirmek için testButton nokta textSettings nokta font size değerini iki yapıyoruz. Nesneyi formun alt kısmında hizalamak için testButton nokta align özelliğini al bottom olarak belirliyoruz. Butonun etrafındaki boşlukları belirlemek için sırasıyla testButton nokta margins left ve testButton margins right değerlerini altmış olarak ayarlıyoruz. testButton nokta height elli diyerek ise nesnemizin yüksekliğini ve son olarak testButton width yüz diyerek de genişliğini belirliyoruz. Butonumuza bir tıklanma olayı eklemek için, yani e, butona tıklandığında ProDateEdit Show S T R prosedürünü çalıştırmak için addNewEvent metodunu kullanacağız. Bu metot üç parametre alıyor. İlk parametreye olayı gerçekleştirmek istediğimiz nesnenin adını, ikinci parametreye olayın gerçekleşmesini tetikleyecek eylemi ve üçüncü parametreye gerçekleştirmek istediğimiz olayın adını tanımlayarak çalıştırıyoruz. Projemizi kaydediyoruz. Görüldüğü üzere seçtiğimiz tarih kutucuk içerisinde gösterilmekte. Aynı zamanda butona tıkladığımız zaman da seçtiğimiz tarihi görebilirsiniz. Burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.